Çünkü gerçekten zor piyasada biz bu ödülleri bazı danışmanlara verebiliyorsak örnek alacağınız danışmanlar.
Örnek.
Remax Pro iki ofisinde müşteri memnuniyeti hiç değişmiyor. Serap Aslan Alıcı. Portföy birincimiz çok yeni bir danışman Arif Egemen Gök. Bireysel işlemde ikincimiz Alparslan Efe. İşlemde hiç değişmiyor. Birincimiz Murat Demir. Tim işlem ikincisi Keleş Tim. Timde işlem birincimiz Murat Demir Tim.
Kalabalık bir ekip geliyor.
Tim Ciro ikincimiz Murat Demir Tim. Tim Ciro birincimiz Merve Keleş. Keleş Tim. Bireysel Ciro ikincimiz Arif Egemen Gök. Aynı evi iki kere sattı ve aynı tarihlerde sattı. Birincimiz Merve Keleş.